Sağ ol. Hocam istersen bu çeksin gelsin.
Tamam, gerek yok, bak sen bak. Şuraya çarpma.
Tam, tam oldu mu?
Bir bakın ya.
Ha?
Ki nur olup gitti, Hasanül Askeri er olup gitti, Mehdi mağarada sır olup gitti.
Bakayım.
Allah bir Muhammed Ali diyerek, Allah bir Muhammed Ali diyerek, Kamber Selma Fatma durdu duaya, Şehriban soyundu bindi deveye, İsa kahreyledi çıktı havaya. Allah bir Muhammed Ali diyerek, Allah bir Muhammed Ali diyerek. Dört kitap indi de dördüne düştü, Kur'an Muhammed'in virdine düştü, Kul ümmet pirinin derdine düştü. Allah bir Muhammed Ali diyerek, Allah bir Muhammed Ali diyerek.
Bak diyorum.
Mahrum eyleme, bak bizi mahrum eyleme. Kurusun ulu divanlar, kurusun ulu divanlar. Canımızı serimizi, canımızı serimizi vermeye gelmişiz canlar, vermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah, la ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Esti muhabbet yerleri, esti muhabbet yerleri, kokusu sarmış illeri, kokusu sarmış illeri. Cennet bağının gülleri, cennet bağının gülleri, dermeye gelmişiz canlar, dermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah, la ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Ali pirimiz, Muhammed Ali pirimiz, kimseye çıkmaz sırrımız, Kimseye çıkmaz sırrımız.
Zaten altın
Gönüllerdir yerimiz, gönüllerdir yerimiz. Kalmaya gelmişiz canlar, kalmaya gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Hoşça kal sultanım dedi, kalkıp evine giderken yol uğrattı kırklara, vardı kırklar makamına. Cümlesi de el çırpıver, dediler ki Allah Allah, Muhammed bile girdi kırklar ile semaha. Muhammed'im coşa geldi, tacı başından düştü, kemeri kırk pare oldu, hepsi sardı kırklara. Muhabbetler galip oldu, yol erkan yerini aldı, Muhammed'e yol göründü, katılır oldu sefa. Muhammed yine gitti, Ali hakkı tavaf etti, hatemi önüne koydu, dedi sartaksın yani. Evveli sen, ahiri sen, zahiri sen, batını sen, cümle sırlar sana ayan, dedi şahı evliya. Şahatayım vakıf oldum ben bu sırrın ötesine, hakkı inandıramadım, özü çürük ervahı. Beri gel beri de, Adem'den kaçma da Adem'den kaçma, türlü sırlarını yarlara açma. Her gördüğün sudan eğilip içme de eğilip içme. Senin için burada zemzem sular var. Ah canım canım da sar canım canım, leblerinden akan hülbala kurbanım. Ah canım canım da sar canım canım, gözlerinden akan hülbala kurbanım. Ellerinden akan Kurbanım. Aman ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahman. Ah canım canım da sar canım canım, ellerinden akan hübala kurbanım. Ah canım canım da sar canım canım, gözlerinden akan hübala kurbanım.
Semahımız kırklar semah ola. Hak için ola, şey için olma.
Hüseyin'im bu dert bizi almaz mı da bizi almaz mı? Bu hasreti kıyamete kalmaz mı? Bu yarayı çeken bir gün ölmez mi de bir gün ölmez mi? Sen merhem olup da sarmasaydın. Ah canım canım da sar canım canım, özünü ol hakka ver de öyle gel. Şahın ümmetiyle de Haydar bir avaz eyle. Yüzünü turaba sür de öyle gel. Şahın ümmetiyle de Haydar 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 bir avaz eyle. Yüzünü turaba sür de öyle gel.
Sabahınız kırklar sabah ola. İsteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali'ye.
Benim sevdiceğim ol Şahı Merdan, nasibimiz senden senden ola yaradan. Süreriz bu yolu da Haydar bir yıl aradan. Senin meydana ver de öyle gel. Süreriz bu yolu da Haydar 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 bir yıl aradan. Senin meydana ver de öyle gel. Hey dost, hey dost, hey dost, hey dost, buradan kaldır kollarını, boşa gel de öyle yürü. Kızların o sohbetini dile al da öyle yürü. Haydar, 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 Haydar. Ala desem, zikreylesem, hak aşkına niyaz etsem, çarkı pervaz sema tutsam, çarımı al öyle yürü. Muhammed Ali aşkına, Hasan Hüseyin aşkına, pir aşkına, ayırma bu yoldan Allah. Allah, Allah, tek atarı illallah, Şah-ı Merdan ümmet eyle, ayırma bu yoldan Allah.
Dost sil de öyle gel. Bu aşkın narına da dost dost yanmak dilersen, rehberin eteğin tut da öyle gel. Bu aşkın narına da dost dost yanmak dilersen, rehberin eteğin aşk olayım dersen, dertlerine derman derman bulayım dersen, hak ile hak olup da haydar gelmek istersen, coşa gel de çarka bir de öyle gel. Hak ile hak olup da haydar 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 gelmek istersen, coşa gel de çarka bir de öyle gel. Allah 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 Allah, turnam sen dön çarkı felek, olsun sana yoldaş, Ali çarığımıza yetiş, yuvanı al ellere yürü, yürü Allah eyvallah, çakadar Allah, Şah-ı Merdan rahmet eyle, ayırma bu yoldan Allah.
Allah Allah! Sen alıştıktan sabah Allah! Hangi çıkarlar seni çıkarma ya?
Evet, Sivas'taydık biz. Ali Baba tekkesine gittik. Dergaha gittik. Dergahtan da Feyzullah Baba'nın makamına geldik. Ve yanımda da Yahya Dede var. Artık Ali Baba'nın yedinci kuşağı mı oluyoruz dedim.
Yedinci kuşağı.
Birazcık hemen Feyzullah Baba'dan da bahsedelim. Ondan sonra ceminiz de Hak dergahına yazılsın, Hak kabul eylesin. Hak bizi bu yoldan mahrum etmesin diyorum.
Allah Allah, Allah Allah. Öncelikle tabii ki e, şu ortalığımızın kargaşalı, tozlu, dumanlı bir günlerde birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olduğu için e, bu insanlarımızın Allah Allah nidalarıyla, lokmalarını paylaşmalarıyla bu karanlıkların ortadan kalkacağına, insanların aydınlık ve güzel bir pozitif enerjiyle kainata sahip olma, aşk ile yaşama şansına sahip olma, dostça yaşama şansına sahip olma özellikleri olmalıdır. Sivas Ali Baba Dergahı bin beş yüz kırk altılarda kurulduktan sonra halka ve bulunan insanlara hizmet etmiştir.
Bir Bektaşi dergahı olarak. Daha sonra da bin sekiz yüz seksenlerde aynı nesilden olan Feyzullah Efendi dergahtan yönü düzenin baskıcı rejimlerinden dolayı e, bu Tozanlı'nın, Anadolu'nun en ücra köşelerine baba yotağından, e, kendi topraklarından, kendi ilçesinde, kendi yurdunda, kendi sürgünlüklerini yaşamanın, halktan, e, sevgiden uzaklaştırmanın, örgütlü yapının temel taşlarını bozmanın sancılarını çekiyoruz.
Köşede bir fotoğraf çıkartmayalım abi.
Yanlı, yanlı tutum devletin e, halece bu baskıcı, tarihi e, silen, tarihi rencide eden, üstünü kapatan, sanki Alevi dergahlarına ca-, e, bulunan yerlere cami yapmaktan, bu inancı ürkütmekten hayli bir rahatsızız. Bu yüzden e, bölgemizde, köyümüzün muhtarı Bayramtepe köyünde e, ve Bayramtepe Dernek yönetimi e, bu derneğin kurulmasına vesile oldu. Dergahın yapılmasına vesile oldu. iki bin onda biz de geldik, açılışını yaptık. Bugün üçüncü geleneksel anma etkinliklerini Türkiye'nin dört bir köşesinden gönül veren dostlarımızla beraber bir birlik lokması, bir birlik cemi yaptık. Karanlık zihinlere aydınlık olsun.
Allah Allah.
Doğudan batıya dini insan, mezhebi vicdan olan dostlarımıza selam olsun.
Eyvallah. Aşk olsun. Evet dostlar, bu, bu hafta yine Rio Nur Haber'in sonuna geldik. Biz elimizde geldikçe, dilimiz döndükçe birliğe, beraberliğe, kardeşliğe mesaj vermeye çalışıyoruz.
Devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Aşk ile kalın, sevgiyle kalın, dostlukla kalın, barışla kalın. Eyvallah. Aşk olsun.
Efendim Sadık abi. Buyur abi. Ben müsaitim abi. Sadık abi. Muhtar abi görüştüm de. Bayağı.
Dertli bülbül ötmez mi? Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez mi? Bülbül havasın ötme, sarılıp güle yatma, bahçıvan gülü satma, gül kadrini bilmez mi? Bahçıvan gülü satma, gül kadrini bilmez mi? Bahçıvan satma bu gülü, haramdır parası Ağlasa dertli bülbülü, gözyaşını silmez imiş. Ağlasa dertli bülbülü, gözyaşını silmez imiş. Bülbül güle hayran olur, hayran olur, seyran olur. Bazı insan hayvan olur, hayvan insan olmaz imiş. Bazı insan gafil olur, gafil adam olmaz imiş. Şah Hazar'ın ölmeyince, senin tura dolmayınca, dost dosta ayrılmayınca, yar kadrini bilmez imiş.
Sen de haberlere bu aralar haberleşiriz.
Evliya içinde çapım
Kaç? Yedi dakika mı? Tamam, yedi dakika.
Zülfikar'a döndüm de yar yar, dedim haydi.
Reklam falan olmadı değil mi?
Yok.
Niyet olursa doğru.
Gel alır Haydar, kerler anası. Zülfikar'ın öldüm de yar yar, dedim haydi. Gel alır Haydar, kerler anası.